Bir yaz gecesi, korkunç bir macera bizi bekliyordu. Cinlerin köyüne doğru yola çıktık. Ben, Hülya ve dört arkadaşım dağların arasına gizlenmiş, terk edilmiş bir köyde kamp yapmaya karar verdik. Köy, çökmüş evler ve yıkık duvarlarla adeta bir harabeye dönmüştü. Köye yaklaşırken, cinlerin bu köyde dolaştığına dair eski hikayeler aklımıza geldi. Ben bu tür hikayelere pek inanmam, o yüzden keşfe çıktım. Köyün tam ortasında yosunlarla kaplı eski bir çeşme vardı. Çeşmenin kenarına oturduğumda suyun yüzeyinde tuhaf şekiller belirdi. Arkamda bir fısıltı duydum birden. Önce rüzgar sandım ama fısıltılar çoğaldı, netleşti. Arkadaşlarım da fısıltıları duyup korkuyla etrafına bakındı. Panikledim ve "Hadi buradan gidelim" diye bağırdım. Fakat köyün meydanına vardığımızda dev bir ateşin etrafında dans eden gölgelerle karşılaştık. Bu gölgeler, cinlerin ele geçirdiği ruhlardı. Dehşet içinde kaçmaya başladık ama köyün çıkışını bir türlü bulamadık. Her yeri yoğun bir sis kaplamıştı. Arkama baktığımda, siyah pelerinli bir gölgenin bize doğru yaklaştığını gördüm. Derin bir sesle, "Bu köyden kimse sağ çıkamaz" dedi. Çığlık atarak uyandım. Sabahın ilk ışıkları etrafımı sarmıştı. Ama meydanda yanan ateş ve dans eden gölgeler hala gözlerimin önündeydi. O köye bir daha asla dönmemeye karar verdik. Siz olsaydınız ne yapardınız?